Bölüm iki yüz kırk yedi, beş Hazine Kısım bir. Ebedi Sessizliğin Kralı, Ebedi Sessizliğin Kraliçesiyle bakıştılar, sonra oturdular ve acı bir gülümsemeyle başını salladılar. Sayın konuk, siz gerçekten beni çok düşünüyorsunuz. Fanatik kademe ilahi inanç kristalleri karşılığında takas edebileceğimiz herhangi bir hazineye nasıl sahip olabiliriz? Bin tanesinden bahsetmiyorum bile. Ebedi Sessizliğin Kralı ve Kraliçesi, bin fanatik kademe ilahi inanç kristallerine gözlerinde arzuyla baktılar. Tıpkı Zhou Zonu'nun söylediği gibi. Doğal olarak bu bin adet fanatik inançlı ilahi kristalini istiyorlardı. Tanrı ruhlarının bile kutsal ruh kademesindeki inananları sevdiğini bilmek gerekiyordu. Öyle ki kutsal ruh kademeli inananlar yaralandığı takdirde diğer tanrılara karşı savaşmaya bile razı olurlardı. Neden? Çünkü inananlar, tanrı ruhları için en önemli inanç gücü kaynağıydı. Bu yüzden her kutsal ruh kademeli inananın tanrılara sağlayabileceği inanç gücü son derece büyüktü. Kutsal ruh kademeli bir inananın her gün yarattığı inanç gücü, her gün on milyonlarca sığ inananın sağladığı toplam inanç gücüne bile denktir. Sadece bu kadar değil. Kutsal ruh kademeli imanlılar inancın en saf haliydiler. Sadece Tanrı ruhu tarafından verilen en güçlü ilahi sanatları uygulayabilmekle kalmayıp, gerektiğinde tanrıların ölümlü dünyada yürümesi için bir araç olarak bile kullanılabilirlerdi. Bu yöntemle mucizeler yarattılar ve inançlarını yayma hedeflerini tamamlamak için Tanrı'nın lütfunu yaydılar. Oradan, ilahilik pozisyonlarını daha istikrarlı hale getirebilir ve hatta ilerleme olasılığını elde edebilirlerdi. Denilebilir ki, kutsal ruh, Tanrı ruhlarının inanç gücünü toplayarak daha güçlü hale gelmelerinin en önemli yollarından biriydi. Fanatik inananlar, kutsal ruh kademesinden sonra ikinci sırada yer alıyorlardı ve her an kutsal ruh seviyesine yükselme imkanına sahiplerdi. Denilebilir ki, her fanatik mümin, kutsal ruhun bir tohumuydu. Böylesine saf bir inanç, aynı zamanda onların ilahi inanç kristallerinin son derece büyük ve saf bir inanç gücü sağlayabileceği anlamına geliyordu. Ebedi Sessizliğin kralı ve kraliçesi Thanatos'a uzun yıllar hizmet etmişti. Efsanevi seviyedeki güç merkezleri olarak, tanrılarının bu saf inanç gücüne en çok özlem duyduğunu doğal olarak biliyorlardı. Eğer bu bin fanatik kademe ilahi inanç kristallerini tanrı ruhlarına verebilselerdi, kesinlikle tanrılarının lütfunu kazanacaklardı. Hatta onlara ilahi bir eser bile bahşedilebilir. Efsanevi seviyedeki bu iki güç merkezi binlerce yıldır sessizdi ama yine de bu ilahi lütuf karşısında kalpleri huzursuz olmaktan kendini alamıyordu. Ancak onların da kendilerine göre zorlukları vardı. Birincisi, bunu karşılayabilecek maddi imkana sahip değillerdi. Bu doğru, gerçekten bunu karşılayamazlardı. İmparatorluk olma yolunda ilerleyen bir varlık olmalarına rağmen, hiçbir zaman savaşa çıkmamışlardı.
Sonuç olarak, hiçbir zaman efsanevi seviyede hazine elde edememişlerdi. Onların kalplerinde, yalnızca efsanevi kademe hazineleri bu bin ilahi inanç kristalini satın alabilirdi. Bu şeylerin değeri Zhou Zhou'nun hayal gücünün çok ötesindeydi. Sonuçta bu, yalnızca mistik kademe benzersiz Lord yeteneği artı beyaz platin kademe Lord yeteneğiyle elde edilebilecek mucizevi bir kazanımdı. Lord yeteneğini yaratan yüce irade bile, yarattığı sayısız Lord yetenekten böyle bir böcek kombinasyonunun doğabileceğini muhtemelen beklemiyordu. Bir sebep daha vardı, yani onları almaya cesaret edemediler. Onların gözünde bin fanatik kademe ilahi inanç kristalinin ardındaki karma çok büyüktü. Çok derinlerde saklanmış olmalarına ve yüksek kıtada neredeyse hiç kimsenin varlığından haberdar olmamasına rağmen, bu ilahi inanç kristallerini satın almaya cesaret edemediler. Zhou Zhou, doğal olarak onların ne düşündüğünü bilmiyordu. İkisinin de bunu söylediğini görünce rahat bir nefes aldı. Aslında birçok ganimet elde etmesine rağmen, efsanevi seviye varlıklar için değerli olan çok fazla ganimet yoktu. Lord yetenek ilahi kristalleri, ölüm bağışıklığı parşömenleri veya savaş alanı diriltme jetonları yeterliydi. Ancak Zhou Zhou kesinlikle onlarla ticaret yapmaya yanaşmıyordu. Bunu düşündükten sonra, Zheng Fugui'nin ona bir zamanlar Ebedi Sessizlik Krallığı'nda ölüm tanrısının tapınağının varlığından bahsettiğini düşündü ve ilahi inanç kristalinin ticarette kullanılabileceğini düşündü. Bunun üzerine çıkarıp denedi, gerçekten işe yarayacağını beklemiyordu. Üstelik tepkilerinden anlaşıldığı kadarıyla bu şey oldukça değerli görünüyordu ve gizemli kervanı utandırmıyordu. Bunları düşününce hemen kendine güvendi. Neden uygun fiyatlı olup olmadığını belirlemek için sunabileceklerinizi çıkarmıyorsunuz? Bin tane satın alamasanız bile, onlarca veya yüzlercesini satın alabilirsiniz. Kanlı yarasanın tiz sesi duyuldu. Ebedi sessizliğin kralı ve kraliçesi bunu duyduklarında birbirlerine baktılar. Sonra, gözleri sertleşti. Anlaştılar ve hazineleri getirecek birini buldular. Sonra Zhou Zhou ve diğerleri, ellerinde beş hazineyle yürüyen zarif yapılı beş güzel vampiri gördüler. Daha sonra üzerlerindeki kırmızı örtüyü kaldırınca alttaki hazineler ortaya çıktı. Bu beş hazine, ebedi sessizlik krallığımızın uzun yıllardır korunduğu hazinelerdir. Sadece bu hazineler bu değerli ilahi inanç kristallerini satın almaya değer. Ebedi sessizliğin kralı içtenlikle söyledi. Zheng Fugui ve diğer gizemli tüccarların ağızlarının köşeleri birkaç kez seyirdi. Zhou Zhou ve Gubo'nun bile yüzlerinde tuhaf ifadeler vardı. Bu nasıl bir işti? Diğer tarafın mallarının ne kadar değerli olduğunu övdün. Pazarlık yapmak istemiyor musun? Onu kazıklamamızı istediği açık değil mi? Ancak karşı tarafın geçmişini düşündüklerinde birden anladılar. Bu prens ve prenses çifti binlerce yıldır yer altında gömülüydü ve hiçbir zaman sıradan insanlarla alışveriş için temas kurmamışlardı.
Bu kadar masumca davranmaları anlaşılabilirdi. Şimdi size bu beş hazineyi tanıtayım. Ebedi sessizliğin kralı tahtından indi ve ilk hazineye geldi. İki metre boyunda koyu mavi bir yumurtaydı. Bu bir hayalet ejderhanın ejderha yumurtası. İlk aldığımızda içindeki aura kaybolmak üzereydi. Eğer onu sonsuz sessizlik krallığının en derin yeraltı alanına yerleştirmeseydik ve binlerce yıl boyunca buradaki zengin ölümsüz aurasıyla beslenmeseydik, tamamen ölü bir yumurtaya dönüşebilirdi. Ve şimdi mükemmel bir şekilde beslendi. Onunla bir ruh sözleşmesi imzalandığı takdirde bu hayalet ejderha doğacak ve ruh sözleşmesini imzalayan kişiyi efendisi olarak tanıyacak. Bununla birlikte sana bir ruh sözleşmesi hediye edeceğiz. Ebedi sessizliğin kralı dedi. Zhou Zhou'nun vücudu hemen titredi. Bir hayalet dragon yumurtası mı? Ölü bir ejderhadan dönüşen bir hayalet ejderha mı? Bu onu doğal bir hayalet ejderha yapmaz mıydı? Bu, Nezario'ya benzeyen safkan bir ejderha olurdu. Nezario'nun topraklarına katkısı tartışılmazdı. Safkan bir ejderha bile çok güçlüydü, iki tane olsa nasıl olur? Zhou Zhou hemen bu hayalet ejderha yumurtasını elde etmeye karar verdi. Heyecanlı olmasına rağmen, yıldızlı gökyüzü ilahi cübbesi altındaki tepkisini kimse tahmin edemiyordu. Ebedi Sessizlik Kralı, Zhou Zhou'nun tepki vermediğini görünce garip bir şekilde öksürdü. Bu adamlar safkan bir ejderhayı hiç mi beğenmiyorlar? Tamam, boş ver. Ebedi Sessizliğin Kralı ikinci hazineye geldiğinde ifadesi değişmedi. Krallık seviyesinde savaş mesleği, şiddetli fırtına ruhu. Fırtına büyücüsü, ileri düzey bir dövüş mesleğidir. Bu onun işe alım kitabı ve sınıf değişikliği sertifikası. Ebedi Sessizliğin Kralı'nın karmaşık bir ifadesi vardı. Bu, antik şiddetli fırtına krallığından gelen bir canavardan geliyor. Bu güçlü bir rüzgar elementi büyücü mesleğidir. Son derece yıkıcı bir büyü yapma yeteneğine ve onu fiziksel saldırılara karşı bağışık kılan bir elementleştirme yeteneğine sahiptir. Dedi Ebedi Sessizliğin Kralı. Sadece bu kitabınız mı var? Kanlı yarasa sordu. Tabii ki hayır. Ciddi bir şekilde konuşmaya başlayınca ifadesi yavaş yavaş normale döndü. Şiddetli fırtına ruhu, Ebedi Sessizlik Krallığımızda özel bir meslektir. Elemental dünyada olduğu söylenen şiddetli fırtına ruhları dışında, bu sınıf değişim sertifikasını tüm yüksek kıtada bulabileceğiniz tek yer Ebedi Sessizlik Krallığımızdır. Bu yüzden bu uzmanlık mesleği için meslek hakkımı feda etmeye hazırım. Bölüm iki yüz kırk sekiz, beş Hazine Kısım iki. Gizemli kervanımız bir yerde kalmayacak, sabit bir ticaret ortağımız da olmayacak.
Bahsettiğiniz ticaret haklarıyla ilgilenmiyoruz. Kanlı yarasa dedi. Ebedi sessizliğin kralı sustu. Doğru. Gerçekten de sabit bir ticaret ortağı olan gizemli bir kervandan hiç duymamıştı. Şiddetli fırtına ruhu mesleği kıymetli olmasına rağmen bunu hafife almış gibi görünüyordu. İçini çekti ve bir sonraki hazineyi tanıtmak üzereyken kanlı yarasanın tekrar konuştuğunu duydu. Ticari haklarınızla ilgilenmesek bile, şiddetli fırtına ruhu alım kitabı ve şiddetli fırtına ruhu sınıf değişikliği sertifikasını düşürebilen canavarlarla biraz ilgileniyorum. Onları satın almak istiyorum. Ne dersin? Kanlı yarasa dedi. Ebedi sessizliğin kralı bunu duyduğunda şaşkına döndü. Sonra gözlerinde bir tereddüt izi belirdi, o aptal değildi, bunu duyduğunda hemen bir tahminde bulundu. Bu gizemli tüccarın muhtemelen canavarları seri üretme yeteneği vardı. Bu da demek oluyor ki, eğer gerçekten o canavarı diğer tarafa verirse, krallık seviyesindeki savaş meslekleri olan şiddetli fırtına ruhlarının sadece ona ait olmayacaktı. Bir an sessiz kaldı, sonra başını salladı. Elbette. Ebedi sessizlik kralının yüzünde rahatlamış bir gülümseme belirdi. Bazı şeyler gömülebilir ama bazı şeyler de aktarılmaya devam edilmelidir. Ebedi sessizliğin kraliçesi, kocasının evet dediğini görünce şaşkına döndü. Sonra bir şeyi anlamış gibi göründü ve yüzünde nazik bir gülümseme belirdi. Zhou Zhou, ebedi sessizlik kralının sözlerini duyduğunda biraz şaşırdı ama iyi ki de anlaştılar. Çok fazla düşünmedi ve sabırsızlıkla bekliyordu. Bölgesinde sabit bir krallık seviyesinde dövüş mesleği olabilirdi. Tam bu sırada aklına bir şey geldi. Güneş Yok Etme Derneği'nden Fırtına Lord'unun mesleğinin fırtına büyücüsü olduğunu hatırladı. Acaba Fırtına Lord'unun fırtına büyücüsü mesleği buradan mı geliyor? Bunun olasılığının çok yüksek olduğunu düşünüyordu. Sonra bu konuyu düşünmeyi bıraktı. Fırtına Lord'u zaten ölmüştü. Bu konuda yapabileceği hiçbir şey yoktu. Şu anda ebedi sessizliğin kralı üçüncü hazineye geldi. Bu, Zhou Zhou'nun daha önce gördüğü bir itondu. Bu, olağanüstü kademe ileri seviye krallık jetonuydu. Bu bir krallık jetonudur. Bununla bir krallık kurmak için diğer iki koşulu tamamladıktan sonra bir krallık kurabilirsiniz. Ebedi Sessizlik Kralı bu krallık jetonunu tanıttığında ifadesi daha karmaşıktı. Bu krallık jetonu beş hazinenin en değersizi olmasına rağmen, onun için en anlamlı olanıydı. Bu, atalarının, şiddetli fırtına krallığının krallık simgesiydi. Kanlı yarasa hiçbir şey söylemedi. Bunu gören Ebedi Sessizlik Kralı dördüncü hazineye geldi. Yumruk büyüklüğünde bir kanlı kurt totemiydi. Bu, olağanüstü kademe orta seviye hazine askeri formasyondur, buna açgözlü kurt totemi deniyor. İçinde uluyan ay kurt düzeni adı verilen askeri bir oluşum var. Bu dizilimi ustalıkla uygulayan kişi, profesyonellerin özünü, enerjisini ve ruhunu toplayarak açgözlü kurt adlı yaratığı çağırabilir.
Bu açgözlü kurt avatarı doğrudan düşmana saldırabilir. Savaş alanında eşsiz olduğu söylenebilir. Ayrıca askeri oluşumda ne kadar çok profesyonel varsa, açgözlü kurt avatarı o kadar güçlü olacaktır. En iyi ihtimalle olağanüstü kademe orta seviye açgözlü kurt avatarını yoğunlaştırabilir. Bu hazineyi geçmişte dış alemdeki bir yaşam formundan elde ettim. Onu sakladım çünkü güçlüyü, zayıf olanlarla bile güçlü olanlara karşı savaşabilirdi. Ebedi sessizliğin kralı dedi. Zhou Zhou düşündü. Açgözlü kurt ismi sadece ölümsüz Dao medeniyeti tarafından kullanılıyor gibi görünüyor. Bahsettiği dış alem yaşam formu ölümsüz diyardan veya ölümsüz Dao medeniyetinden gelen yaşam formları olabilir mi? Ebedi sessizliğin kralı da beşinci hazineye geldi, altın bir keseydi. Bu garip bir hazine. Ebedi sessizliğin kralı dedi. Garip hazine mi? Zhou Zhou'nun yüreği kıpır kıpırdı. Garip hazine kavramını ilk kez duyuyordu. Zheng Fugui, Zhou Zhou'nun şüphelerini anlamış gibi görünüp bir ses mesajı gönderdi. Belirli bir dereceleri yok ve çoğu kullanıcının savaş yeteneğini artırmıyor, ancak her türlü garip ve benzersiz işlevlere sahipler. Bu yüzden garip hazineler olarak adlandırılıyorlar. Zhou Zhou bir gerçeği anladı. Tam bu sırada ebedi sessizliğin kralı da onu tanıttı. Bu garip hazineye göksel sis hazine çantası denir ve sadece bir işlevi var. Bu sis çekirdeğini dönüştürmektir. Düşük seviyeli bir sis çekirdeğini yüksek seviyeli bir sis çekirdeğine veya yüksek seviyeli bir sis çekirdeğini düşük seviyeli bir sis çekirdeğine dönüştürebilir. Örneğin, on siyah demir kademe sis çekirdeği koy. Kullanıcının iradesiyle yeşil bronz kademe sis çekirdeği olabilir. Eğer bir adet yeşil bronz kademe sis çekirdeği koyarsanız, kullanıcının isteğine göre bu on adet siyah demir kademe sis çekirdeğine de dönüşebilir, çok işe yaramasa da kullanışlı. Ayrıca eğer kullanıcı yüksek kaliteli sis çekirdeklerine sahip değilse, istediği yüksek kaliteli sis çekirdeklerini zorla oluşturmak için çok sayıda düşük seviyeli sis çekirdeğini tamamen dönüştürebilir. Ama bunun da bir sınırı var. Göksel sis hazine çantası en iyi ihtimalle efsanevi seviye sis çekirdeklerini dönüştürebilir. Efsanevi seviyenin ötesine dönüştürülemez. Ebedi sessizliğin kralı dedi. Zhou Zhou'nun gözleri parladı. Göksel sis hazine çantasının gerçekten de böyle bir işlevi vardı. Bu yeteneğe ihtiyacı vardı. Lord pazarında her gün çok sayıda mal satıyordu ve sıklıkla on milyonlarca siyah demir kademe sis çekirdeği elde ediyordu. Bu siyah demir kademeli sis çekirdekleri gerçek olmasına rağmen bunları takas etmek çok zahmetliydi. Zaten miktar çok fazlaydı. Kurların hesaplanması uzun zaman alacaktır. Göksel sis hazine çantası ile artık böyle şeylerle uğraşması gerekmiyordu. Bu şey tam bir doğal para kesesiydi. Ayrıca yüksek seviye sis çekirdekleri yaratma yeteneğini de yaratabileceğini söylemeye gerek yok.
Gelecekte daha yüksek seviyeli sis çekirdeklerinin eksikliğinden dolayı daha yüksek seviyeli binalar inşa edememe konusunda endişelenmesine gerek kalmayacaktı. Zhou Zhou'nun kalbinde bu şey, hayalet ejderha yumurtasından bile daha değerliydi. Beşini de istiyorum. Kanlı yarasa sakinleşti ve sakin bir şekilde konuştu. Ebedi sessizliğin kralı çok sevindi. sekiz yüz fanatik kademe ilahi inanç kristaline ne dersiniz? O araştırdı. Kanlı yarasa Zeng Fugui'ye baktı. Zeng Fugui hemen anladı. sekiz yüz çok fazla, yirmi daha iyi gibi. Bu sözler söylendiği anda sadece ebedi sessizliğin kralı ve kraliçesi ona bakmıyordu. Kanlı yarasa bile ona bakmaktan kendini alamıyordu neredeyse. Ne kadar acımasız. Ebedi sessizliğin kralı ile kraliçesi birbirlerine bakıp pazarlık etmeye başladılar. Bir an sonra. elli, sadece elli tanesi mi? Ebedi sessizliğin kralı dişlerini gıcırdattı. Zeng Fugui isteksizce başını salladı. Şanslısın, dedi. Ebedi sessizlik kralı ve kraliçesinin yüzlerinde zoraki bir tebessüm belirdi. Daha sonra ebedi sessizlik kralı beş vampire, beş hazineyi de kan yarasasına göndermelerini söyledi. Bu şiddetli fırtına ruhu alım kitabı ve sınıf değişikliği sertifikasını da size vereceğim. Şiddetli fırtına şeytan ruhu canavarına gelince, onu daha sonra astımdan getirmesini isteyeceğim. Ebedi sessizliğin kralı dedi. Kanlı yarasa başını salladı. Daha sonra geriye kalan dokuz yüz elli fanatik kademe ilahi inanç kristalini ve beş hazineyi kaldırdı.